Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda en yakın arkadaşlarımdan birisi Mehmet Aras var.
Selam arkadaşlar. Dur ben değiştireyim.
Bunu nereden çıkarttın be?
Neye?
Amber'ı. Amber'ın o kostümünü. Güzel kostüm ama sen diyeyim.
Aldım.
Almış baba yakıyor.
Rosa var. Şurada var. Nasıl gireyim?
Aras bak, enayilerin hepsi nasıl inanacak? Bak gidecekler vuracaklar, izle. Sıra saklambaç Spike nasıl öldürecek izle. Enayi Spike. Bak ben buradayım, ben çakma değilim. Onlar çakma baby. Lan git lan.
Mavi Joko Joko.
Hadi.
Evet, bir partide.
Gel Aras.
Abi, bak.
Game over. Bana ne sıkıyorsun oğlum?
Burada Rosa var.
Aa bak orada orada orada. Heh. Umbros ama iyi vuruyor ha. Güçlü bir karakter olmasa da iyi vuruyor.
Rosa ne olması lazım biliyorsun? Destansı olması lazım.
Bence de. Şili bence niye iç savaşçı ya? Şili'nin iç savaşçı neden olduğunu merak ettim. Mesela Şili'nin ne başka?
Artık şeyin de hiper şarjı var ha.
He?
Amber'ın.
Amber'ın he.
Ne biliyorsun? Böyle ortayı böyle hiper şarjı atıyor ve bir sürü yer kaplıyor.
Oha.
Nasıl oldu? O nasıl oldu?
Ben görünmezdim. Beni nasıl görüyordu?
Adam bir anda vurdu.
Oğlum bu Devo nerede ya? <laughs> Diğerdeki ben de videoya geleceğim.
Ama izliyor abi. İzliyor da beni.
Neyse Dynamite.
Beni izliyor ama belki o da olmayabilir. Bu sefer ne olmadı ben seçtim. Bana efsaneviden bu kostüm geldi ha.
Aa, benim 2800 o kostüm alabilecek para var ya. Vardı.
Hı hı.
Ben anne köpek balığı da vardı, dinozor da vardı. Leo. Ben gittim köpek balığı Leo seçtim. Kemal onu aldım.
Yine
Yok ya, bana göre o da var. Neyse boş ver de. Oğlum bu Dynamite benim kostümümü çalmak lan.
o.
Benden başka hiçbir Dynamite olamaz bu map'te. Öldüreceğiz onu.
Allah Aras Mortis, Aras yardım et.
Ben gelemiyorum, bu da beni öldürüyor. <laughs> Yusuf kaç.
Allah Aras Chester çallara girdim. Chester geldi beni vurdu. <laughs> Expanda Expanda hangisi gerçek Expanda arkadaki? Aa. Bak beni bu Chester öldürdü. Da aynı sana vurdu ya bir tane, o öldürdü beni. Püh. Sen beni nasıl öldürürsün? Allah. Abicim özür dilerim. Ya bu Dynamike çok kötü ya.
Abi özür dilerim abi.
Bu Dynamike çok kötü sandım.
Ben de sana.
Like. Oğlum en düşük kupalı
Ben Cuma'ya almaya çalışacağım.
neyi almaya çalışacaksın?
Hadi.
En düşük kupalı karakterlerinden birini seçtim. Bu en düşüğü değil.
Tam bir şey değil. Benimki de en düşük değil.
Senin ama 300. Oğlum hani senin Edgar'ın bizimkisi gibi 700 kupaydı.
Onun saniye seninkisi bir 600 falan vardı. 6700.
Yok 6000 ben demedim. Ben de Edgar'ım dedim ben 797.
797. Hayır.
Evet.
7097 dedim ben.
Git şeyde söyle. Öyle olsaydı devrim hemen atlardı.
Allah Allah yazmış, bir de 6 yazmış.
Ne diyorum lan?
Vallahi bak Allah yazmış. Bir tane L eksik ama. Boya bak.
Allah. Allah yanına Celle Celaluhu yazmış. Oğlum Allah oyun mu oynuyor? Tövbe yarabbim tövbe.
Ne
Yani gelen lan. Geleceğiniz varsa geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Hop hop hop.
Hop hop öldün.
Ya yok ya, bu aralar çok kötüyüm ben.
<laughs> Allah Allah.
Sağ
Yoksa bizim Yusuf hepsini yener.
Doğru bu arada.
Tam benim elmasım senden daha çok.
Oğlum bak sen her zaman diyorsun ki elmasım çok fazla çok fazla. Ya bir gün bile ekran kaydı alıp fotoğrafını atmıyorsun.
Dur lan atayım.
Şu an değil, şu an değil. Videodan sonra.
Lan şu an değil.
Hadi Aras'cığım hazır.
Ben Rosa'yla başladım.
Rosa <laughs> sıfır kupa. Ben Rosa yine kaç kupa bir bakayım.
Ama hadi Bibi.
Bin kaç kupa? 10. Aras. Senin bibin benden daha önce alınmıştı. Yani senin bibin benden önce vardı. Ben sana bir bak kaç kupa. Ben Bibi için çok seviyorum. Yani çok seviyorum derken. Yani çok
Duyamadım. Kalp krizi geçiriyorum.
Oğlum çok mom ya çok seviyorum derken yani çok iyi bir karakter, anladın? Yani direkt kas yani direkt çok hızlı kasılabilecek bir karakter.
Ha.
Aç aç tamam. <laughs> Aç.
ELZYusuf.
Aç tamam, 5 dakika aç. Hadi aç.
Bir dakika.
Arkadaşlar. O bu
Ne? Netflix'e
E
Minecraft filmi gelmiş, izleyeceğim.
Hadi. Haydi Aras hazır.
Bir dakika.
Az biraz konuşacağım.
Oğlum fotoğrafımı çek. Canım istiyor.
Hadi Aras'cığım.
Hadi. Arkadaşlar bakın, bundan Rumi var, bende yok. Ben her yerden açmaya çalışıyorum.
Ben şu an Chester'ı açıyorum.
Onu oyundan attı.
He.
Brawl Stars hala kendini güncelleme.
Arada sırada Mehmet Aras'ı Brawl Stars'ın oyundan atıyor Supercell yani. Yani nasıl olduğunu bilmiyorum. Demek ki ya bağlantısı kesiliyor ya bir şey oluyor işte.
Ama onu ben öldürdüm.
Sen kim öldürdü? Buz tutuyor. Ana seni bu öldürmüş. Ol hayır. Ya ben
Dayan 6, 5, 4.
Aras nasıl dayanam? Adamlar etrafımı sarmış.
Bak Brawl Stars bir daha benim oyunumu bozmayın.
Yusuf ben bir billa 60 öldüm.
Yeter lan. Yeter lan Aras. Gerçek oynayışımı yapıyorum haydi. Gel Piper, gel sen.
Tamam.
Arkadaşlar burada en iyi Piper oynayışımı siz ile bu Mehmet Aras bilir. Bir kere kayıt almadan bir oynamıştık. Aras görür sen neydin, sen belliydin. Sen Mandiydin, ben Piper'dım. Uf. Kenji var bunda, bende yok. Ben çünkü almak istemedim en başta.
Hazır abi.
Hop.
Bak. Şu şeyler karpuzumla seni mahvederim ha.
<laughs> Karpuz mu fırlatacaksın adamları? Aras hele karpuzdan bir parça ver bakayım. Çilekten ne var?
Bak.
Kılıcın üzerinde çilek.
Bak.
Kılıcın üzerinde çilek var ya.
Hoş.
Bir parça ver Aras. Aras canım çekti ya.
Onlar şu şeyler içine.
Canım. Tamam. Canım çok çekti.
Uy. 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 Allah Allah Allah. Deli Osman Allah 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 Deli Osman.
Arkadaşlar video bitti. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.